Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bakalım bu seferki sürprizimiz ne? Çiçekçimiz, itfaiyecimiz, hastanemiz, her şeyimiz var. Ha? Benzincimiz de açıldı en son. Ondan sonra dediler ki <clears throat> bankadaki mevduatlarımız, paralarımızı nereye koyalım? Tamam dedim. O zaman bir tane banka mı dedik. Bir baktık ki wow! Bir adet banka açılmış. Elmaslarımızı, zümrütlerimizi, pırlantalarımızı ve paralarımızı güvence altına alıyoruz. Evet, güvenlik görevlimiz de var. Ay canına. Dışarısı kasa gibi zaten. Şuraya bak. Wow. Giremezsin diyor yani içeriye. Tamam. İçeride insanlar sıraya girmişler. Bir bakalım neler var. Ay canım. Baya güzel. Oo, oturma yerleri falan. Baya iyi iş yapıyor burası. Hı? Hı? Kapı açılmıyor bak ya. Neden ki? Demir kapı koymuşlar. Hem de iki tane içeride gözüküyor bir tane. Hı? Telefon geldi şimdi özelden. Diyor ki düğmeye bas. Tamam. Wow! Düğmeyle açılıyormuş kapı. Vay canına, burada da aynısından var. Bak açılmıyor. Düğmeye basınca açılacakmış. Oo, süper. Vay vay, elmas, pırlanta, zümrüt, kolyeler, yakutlar, altın külçeleri. Vay canına, kasalara bak. Çalışanlar var bu tarafta. Süper olmuş ya. Harika. Beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz abone olur musunuz lütfen? Çıkalım çıkalım, çıkılıyor mu? Aa, açılmıyor kapı. Düğmeye basıyoruz. Oh, kendi kapanıyor. Vay be. Çok harika. Buranın manzarası da güzelmiş.
İtfaiyeye yakın güzel evler var. Yeni yeni şeyler yapmaya çalışıyorum. Beğeniyor musunuz bilmiyorum. İstediğiniz bir şeyler olursa yapabilirsem YouTube'a yazın siz yorumlara. Ben oradan bakarım. Yapmaya çalışırım yani. Aklıma gelenleri, gördüklerimi yapmaya çalışıyorum. Hastanemiz bile var. Şuraya bak, helikopteri de var. Okul otobüsümüz filan. Sahamız, trenimiz, pet shop'umuz, çiçek evimiz, yük taşıyan tırımız, karavanımız, aşağıda gemimiz, tatil köyümüz bile var, uçağımız var. Abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Şehrin üzerinde sürekli helikopterimiz uçuyor güvenlik açısından. Huzurlu bir şehrimiz var. Görüşmek üzere.